Evet, o beklediğiniz video geldi. Olduğu kadar.
Sonunda yiyeceğiz bunları.
Sonunda Moldova'dan gelen abur cuburları, Rus abur cuburlarını yiyeceğiz.
Niye Rus abur cuburları diye geçtin ki yani?
Moldova bir Rus cumhuriyeti değil mi?
Ya peki Moldova bir ülke zaten.
Değil değil.
Evet. Şimdi biz yaklaşık bir buçuk hafta oldu geleli. Lafı fazla uzatmayacağım. Biz bunları yiyemedik çünkü o günü bekledik. O gün böyle abur cuburları çok seviyor.
Evet.
Biz dedik ki hem videoyu çekerken hem de çocuk nasiplensin dedik.
Bana bir üç beş dakika müsaade edin çocuklar.
Neler var burada? İşte siyah çaylar var, protein tozları var.
Çikolatalar var, bisküviler var, içecekler var.
Türkiye'de olmayan şeyler var yani. Burada bir tane tırtıklanmış kart var mesela.
Yok, tırtıklanmadı.
Gizem dayanamadı.
Yalan söyleme, gözlerime bak.
Sadece açılıp bakıldı. O kadar. Bak.
Bakıl mı? Bakıl mı? Niye bir tane eksik burada? Sen bunu tırtıklamışsın. O zaman bu açık olandan başlayalım.
Hadi başlayalım.
Sen zaten denemişsin. Beni, senin denemene gerek yok.
Tamam, zaten, zaten içinde iki tane var. Açtığım için biliyorum. Biri benim, biri senin.
Hadi bakalım. Neymiş bu? Kinder Cards'mış.
Görünümüne falan baksana. Çok iyi duruyor. Bir tane böyle bak. Ver birini.
Harbiden güzel gözüküyor. Oha.
Böyle böyle
Bilmiyorum, bana ver.
Efsane gözüküyor.
akışkan bir şey.
Nasıl?
Aa, çok güzel, hafif.
Çok iyi. Kinder gerçekten çok başarılı bir şey yapmış.
Bir ağzım kurudu. Bir içecek alayım. Mesela burada kolalı cips var. Türkiye'ye de gel.
Kolalı cips bu. <laughs> Görmemiş ki.
Kahveli kola.
Nereden bilsin? Hiç kahveli kolası olmamış ki.
Türkiye'ye gelmişti bu. Bu arada kahveli kolayı ben kendim yapıyorum. Nescafe ikisi bir arada koyuyorum bardağa. Üstüne kola döküyorum.
Furkan, senin hiçbir zaman böyle bir şey yaptığını görmedim.
Ben her zaman yaparım bunu.
Atıyorsun.
Her zaman yaparım ben bunu.
Hadi aç bakalım.
Ben klasik kahveliyi açtım. Bir de karamel kahveli varmış.
Peki. Onu da ben deneyeyim.
Dene. Bakayım mı?
O gün nasıl içecek içeceklerden? Bardak getirmedik.
İçecekler içmiyorum.
Ah, sevmedim. Bu güzel ama.
Oo, çok iyi. Ver bakayım.
Ben karameli sevmiyorum çünkü genel olarak. Bu daha keskin.
Bence bu daha iyiydi.
Şimdi ne yiyelim? Şöyle attım elimi. Bu neymiş? Like candy.
Bar gibi bir şey bu bence.
Şey, böyle bar şeker gibi bir şey. Like candy.
Hadi.
Yani beğen kendini.
Sen dikkat et, sen çok hayalperestsin.
Aa, güzel bir şeye benziyor. Şimdi bunu üçe böleceğiz arkadaşlar şimdi.
Gerçekten çok güzel. Ya biz niye üçe bölüyoruz ha? <laughs>
Zaten bunları hepsini yerken artık yemek istemeyeceksin yani.
Aa, kötü bir şey bekliyordum ama iyiymiş bu arada.
Hmm. İçinde fındık falan var böyle. Kuru yemiş var.
Ve hafifler ya. Ağır değil, hafif yani.
Üzerinde böyle altında böyle bir çikolata var. Ben beğendim bu arada. Bundan bir tane daha alabilirmişiz.
Evet, çubuk kraker. Susamlı çubuk kraker. Krako. Bakıyorum. Biraz yağlı gibi.
Hayır, bence kuru.
Domuz yağı olmasın.
Gerçekten olmaz öyle ya. Timsah var üstünde. Timsah yağı olabilir mi?
Bu arada domuz yağı olabilir. Trans yağ yoktur diyor.
Anladın mı peki orada yazılanı?
Anlamadım. Ona sonra bakacağım ben. <laughs> Şu an yediğin artık yapacak bir şey yok. Mesela şunu merak etmiştim bayağı.
Sen de yedin.
Steak diyor.
Etti.
Mesela etli ama ne etli?
Biftek.
O zaman açıyorum ha.
Aç hadi. Bir de niye hep sen açıyorsun? Ben de açmak istiyorum.
Tamam, sen de açarsın.
Uf, nasıl koktu?
Niye uzattın hiç tadına bakmadan?
Kokla kokla.
Koklamam.
Ya koklamadan nasıl yiyeceğim?
Çok sert bir şey bu. Aa, bu bana bir, bir eskiden yediğim cips hatırlattı. Çocukluğuma döndüm şu an. Gariban, <laughs> çaresiz.
Gizem bu ya sanki sığır etine benzemiyor ya.
Oo, çok ağır kokuyor.
Tadı fena değil ama. Tamam, bunu kenara koyalım.
Daha keskin.
Sonra devam ederiz belki.
Ya.
Evet bu çok...
Ben açıyorum.
Ya şöyle bir şey bu arada, bunu göstermedim tam. Şöyle stick diye geçiyor. Bakarsınız yorumlarda söylersiniz.
Bu da peynir. Ben açacağım ya. Hemen kendin açıyorsun. Wow. Tam şey tiftik ya. Furkan bunu bence hamburgerin altına.
Oo, oğlum ben bunu hamburgerin içine koyarım lan.
Hamburgerin altına diyorum. Hamburgerin içine koyarım.
Evet, tiftik patates bu lan. Bildiğin şimdi Bodrum kebabının içine falan koyulur ya.
Fena değil. Güzel.
Fena değil mi? Ben bayıldım. Çok güzel ha. Sen bunu...
Doritos'taki ayak kokusu var bunda abi.
Evet, bir el kokusu var.
Evet, ayak kokusu var. Ne açalım?
Ben seçeceğim.
Tuzlu çok yedik. Biraz tatlı gidelim.
Tatlı yiyeceğiz zaten. Şu, bunu seçtim.
O ne?
Bu ne yazdığını inanın bilmiyorum çünkü Rusça yazıyor.
Protein var ya. Helva, halva. Halva yazıyor. Helva.
Koko da buraya bakıyor. Acaba bana bir şey çıkar mı diye.
Neyse bu koko. Yani sen yeme yavrum ya. Bu ne lan?
Aa!
Helva lan bu.
Helva mı aldın?
Helva dedim sana. Evet helva abi.
Ver bakayım.
Lan ben bu işi biliyorum ya.
O gün sana da verelim mi helva?
Bunun tarihleri de geçmiş olabilir bu. <laughs> Biz yiyoruz ama.
Saçma bir, bir buçuk hafta oldu alalı biz bunları.
Bunu niye yemedin, yarım bıraktın, artık bırakıyorsun?
O senin yarımın. Şu, şunu deneyebilir miyiz?
Bu ne?
Bu meyveli bir yoğurtlu böyle bir şey.
Sağlıklı bir suya benziyor.
Güzel bir su değil ya.
Sağlıklı bir içecek.
Böyle meyvelerin meyvelerin karışımı şey gibi, shake gibi bir şey herhalde.
Tropik enerji diyor.
Frutti vardı ya bizde.
Gibi.
Tuttu frutti.
Deneyelim.
O tropik enerji, bu sport diyor. Kapağı da bir farklı böyle. Güzel kokuyor.
Anladın değil mi ne yapacağını? Anlamışsındır.
Ya meyveli yoğurt gibi daha sıvı hali bu. Beğenmedim ya.
Yo bu çok güzel.
Hı hı.
Bak bakayım ona.
İstemiyorum ha.
Bakayım ona. Buna bak. Allah aşkına.
İstemiyorum. <laughs> Hayır.
Bir bak bu spor. Nasıl istemiyorum, öyle bir şey yok.
Hiç mi?
İçine tükürmüştü.
<laughs> Tükürme ya, çocuk içecek. Ne yapıyorsun? Kötü mü?
Kötü tabii. Şeftali tadı geliyor.
Şeftali kötü mü?
Hmm, ben çok sevmem şeftali.
Bu iyi ama bu tropik enerji, normal tropikal meyve de severim ama ben sevmedim yani. Çok hoşuma gitmedi.
Allah aşkına güzel bir şey yiyelim ya.
Patlamış mısır.
Ben şu Kinder'i gerçekten merak ediyorum. Bunu açalım mı?
Hadi aç o kinderi aç. Ben de ondan sonrasında çupa çups açacağım.
Wow, bu paketi bile böyle okkalı bir şey. Oo, sevdim ben bunu.
Çocuk gibisin ya. Çocuk gibisin.
Oo.
Oo falan böyle. Nedir bu? Kinder sürpriz.
Oo.
Oo parçacıklı marçacıklı.
Bak o gün yaklaştı yani.
<laughs> Direkt yani koku gibi ya.
<laughs> Pirinç patlaklı bu galiba. Bakayım. Buğday var bunda.
Abi çok hafif ya.
Ben bunu beğendim. Bunu sonra yeriz.
Şahane yani.
Wasabi var abi. Önce bence bir ağzımız tatlansın böyle.
Ya lan tatlandı ya sabahtan beri. Ağzımız tatlansın diyor. Cips açıyorum. Çok güzel kokuyor.
Kahve.
Peynirli.
Hmm.
Bayat gibi.
Çok ağır ama ya.
Ne peyniri bu ya? Böyle yeter abi.
Olur.
Yeter ya.
Ne ama adamlar domuz yiyorlar. Domuzun peyniri olur, olur mu lan? Olmaz değil mi?
Olmaz.
Hamburger.
Onu nasıl üçümüz yiyeceğiz? Açıklasana biraz bize.
Bir katını ben, bir katını sen, bir katını Furkan yiyecek.
Koku yesin baksın tadına, bize söylesin.
Ondan sonra veterinere gitmek zorunda kalırız.
Tamam dur.
Ya bırak.
Tamam dur.
Ne yapıyorsun? Çocuk musun ya?
Bu, tamam bu katı o gün <laughs> al, o gün bu katı sen ye.
Al orta katı sen ye.
Orta katı ben yiyorum.
Altı benim.
Yok.
Evet. Bu cipsi yedik değil mi? Hı.
Abi Gizem bir saniye. Sizin üstünüzde çok fena göz var. Göz var, nazar var.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Abi onun yendiğine emin miyiz? Bu iğrenç duruyor. Ben bunu
Bunu sokma ya. Yemeyeceğim sonra.
Orada jelibon reyonunda duruyordu kardeşim.
İnşallah yeniyordur.
Ver bir.
Elime alayım mı?
İyi, bucuk bucuk bu.
İçi yumurta gibi. Iıı.
O gün yer misin bunları?
Oğlum oyuncak mı lan bu yoksa? Su var lan içinde.
Kan çıktı işte, gözün kanı işte. Adamlar gerçekçi yapmış abi.
Ben göz yemem, arkasını yiyeceğim.
Gel biz bunu bölüşelim, bunu da o güne verin.
Heh. Yok abi. Ben bunu denemek istemiyorum.
Gel gel buraya.
Ey, iğrenç bir şeyi var. Doku.
Gizem dişin kanıyor.
Nasıl? Al kardeşim.
Yok abi sağ ol.
Onu bitireceksin bu arada.
Yani görseli insanın böyle iştahını açmıyor yani aslında. Bence böyle bir şey yapmamaları gerekiyordu. <laughs> Neden böyle bir şey yapmışlar anlamadım.
Acaba göz içinde patlasa...
Ama içindeki bu böğürtlenmsi bir tadı var. Güzel, içindekini beğendim.
İçinde patlasa ne olur acaba? Hani tam ağzına atıyorsun ya.
Ne alakası var lan?
Diyor, patlıyor.
<laughs>
Kötü değilmiş. Niye kötü dedin ki?
Görsel işte kötüsü gösteriyor.
Jelibonla gidiyorsak jelibona gidelim. Bu çok güzel gözüküyor bu arada. Silgiye benziyor.
Aa, renkli silgiler vardı eskiden.
Renkli silgiye benziyor.
Abi silgi bu, yemeyin. Kırtasiye reyonundan mı aldınız?
Ha, harbi silgi kokuyor.
Orada mı? Eee bu ne? Bunu sen aldın biliyorsun değil mi? Gittin iğrenç iğrenç şeyler aldın ya.
Ee.
Jelibon domuz yağıyla yapılıyor biliyorsun değil mi?
Yeter her şey ya. Tamam, bunu,
Bu ne?
Bak ona çok yükseldim.
bunu ben aldım. Bak bu kesin güzeldir.
O kesin çok iyi abi.
Bunu ben aldım. Aa, arkasında da bak böyle şeyleri yazıyor.
Ne kodu mu?
Hayır, aromaları falan. Evet, şöyle gösterelim. Şu pembeyi deneyeceğim.
Gluten free diyor ama.
Ya glutenle şeker aynı mı?
Şey geldi, yakma geldi. Bu arada
Mesela bu.
Yakmayın değil.
bu portakallı.
Ne yapıyorsun abi?
Hepsinin aroması farklı.
Gel. Afiyet olsun.
Abi bak bu turşu suyu falan çıkacak.
<laughs> Gel iç.
Ağzımda jelibon var.
Nasıl?
İğrenç. <laughs>
<laughs>
Harbi iğrenç, bu neymiş ya?
Havuç suyu mu bu ya? Ne bu? Portakal diyor ama. Bak hep kötü şeyleri hep Furkan aldı gerçekten.
Ama bak hayır.
Ben yine iyi bir şeyler almışım yani.
Bilmediğiniz bir şey var arkadaşlar. Bu Rusya portakalı, Türkiye portakalı değil. O yüzden tadı farklı.
O zaman sen niye bu Rusları bu kadar çok...
Rusya portakalı farklı oluyor.
Rusları neden bu kadar çok savunuyorsun? Şimdi sen wasabi, wasabi'yi de görsen.
Rusya'nın portakalı farklı. Rusya'nın portakalı siyah oluyor mesela.
Atma.
<laughs>
<laughs>
Bu ne? Wasabi mi? Dürüm gibi bir şey.
Ya elini bir çek.
Tamam ha, tamam.
Elini bir çek ya.
Ya sendeki bu şov aşkı ne olacak? Her şeyi sen yapmak istiyorsun ya.
Evet.
Bu kanal Furkan Şişman değil
Doğru söylüyor. Bu,
Hep ben, hep ben
kardeşim.
bu kız bu kız da kıza ait.
nedir ya?
Bu sal,
Bu kız da kıza ait.
Kız da kıza ait.
Ben kendime aitim.
bu kanal da sana ait. Dürüm lan bu.
Bak şöyle kat kat geliyor. Yeşilli meşilli. Sanki böyle şey çürü, çürümüş gibi bir şey var.
Moruk bir yiyoruz hepimiz hastanedeyiz düşünsene.
Küflenmiş gibi böyle. Al bakalım.
Küflü olabilir bu arada.
Bu ilk denemeyi sen yap bakalım.
Niye lan ya, acı değil? Acı değil la. Değil değil acı. Güzel. Güzel bir tadı var. Cips yani. Yani
Ama bir tık dilim acılık veriyor.
şey olayı çok güzel bir de.
Ama ben beğenmedim ya.
Çok beğendim. Mesela hani cipsi elini sokuyorsun da alıyorsun ya. Cipsi bu şekilde yemek daha güzel mesela.
Şu ikisini de ben aldım. Bak bunları da çok merak ediyorum. Bunlara bakalım mı?
Bakalım.
Lütfen. Bu beyaz çikolatalı ve içinde cappuccino varmış. Bu da dark çikolata ve içinde bunun espresso varmış. Oo çok iyi. Kahve tadı geliyor böyle yedikten sonra.
Yani evet, yedikten sonra geliyor ama. Yerken değil. Yuttuktan sonra geliyor kahve tadı.
Hatta s**erken.
<laughs>
Ben beğendim bunu. Bir de espresso deneyelim.
Evet, kahve. Bir de şu kahveliden içtim ya şimdi. Kahve daha keskin geldi. Espresso mu? Bu mu?
Bu es espresso.
Aa, ben bayılırım.
Aa!
Bayağı iyi. <laughs> Benim hoşuma gitti.
Bu da senin aldığın aynısının peynirlisi değil mi?
Bu onun peynirlisi. Bu da gider. Bu da yürü. Şu işte. Şunun peynirlisi değil mi?
Onun, evet.
Çok ince lan. İnanılmaz ince. Bak.
Güzel.
Al bismillah. Bu arada cipsi hissetmiyorum ben. Neyse kalsın kenarda, yenir. Rice cake. Açıyorum. Ha. Ben bunu bayağı beğendim bu arada.
Portakal çikolatanın uyumu oluyor, güzel oluyor zaten.
Ya bu
Kakao mu?
Burada şimdi üç tane baba ürünüm var benim. yüzde yüz kakao hiç denemedim. Değişik bir jelibon ve yengeçli cips. Hangisini deneyelim?
Bence bunu deneyelim.
Tamam aç onu. Tamam tamam hadi.
Ama ben bunu açamam. Sen açar mısın?
Niye? Hadi aç.
Tırnağım kırılır.
Ufacık bir işim var, rahat ol.
Yaptıracağız tırnaklarını.
Çok şükür yarabbim.
Güzel.
Slim latte.
Silim deyince mi siliyor musun? Gerçekten.
Slim. <laughs> Bunu beğendin mi gerçekten ya?
Süt diye mi beğenmedim?
Ben süt ürünü tüketmiyorum. Damarlarımı kalınlaştırıyor benim.
Evet, süt ürünü her, her şeyi tüketiyor Furkan.
Şimdi bunu açıyorum. Cips. Bak bu çok pis kokuyordu. Bakalım bu
açıyoruz, yengeç çıkıyor içinden, yürüyor abi.
Direkt suratına sıçrıyormuş.
yengeç tadı nasıl olur acaba?
Abi tam olarak yengeç bunun neresinde? Çünkü şekli de yengeçe benzemiyor.
Evet. Yengeç yağı falan olabilir. Sevmedim ben bunu. Elmalı, vişneli, mereli, yani elma, pere. Bence sarı olan armutlu.
Bakalım neymiş?
Armutluyu deniyorum.
Sarı olan değil, armutlu olan. Kayısı.
Oğlum bu çok değişik bir şey. Jelibon değil bu.
Ay dışı hep toz şeker bunun. Kandırıldık şu an.
Dolandırıldım la.
Baksana bir.
Ben bunu da beğenmedim bu arada.
İşte.
Yemeyeceğim.
Gizemciğim ne yapayım?
Bunu da sen aldın. Hep bütün kötü şeyleri hep sen alıyorsun. Farkında mısın Furkan?
Öyle yargılama beni. Seni aldım sonuçta.
Yazıklar olsun.
Buradan.
Şimdi iyi bir şey mi söyledim, kötü bir şey mi söyledim onu düşünmeye çalışıyorsun değil mi?
Bence kötü bir şey. Bence kötü bir şey söyledin.
E, hep kötü şeyleri alıyorum işte.
Evet. O yüzden sonrasında beni alıyor. O aldığını falan söyledin. Yazıklar olsun.
Evet, yüzde yüz çikolata yiyoruz. yüzde yüz bitter. Tam bir bitter manyağıyım ben.
Ellerini bir çek de biz de yiyelim be Furkan be.
Tabii ki yiyebilirsin.
Al hepsini kendin ye.
Aa sen Allah aşkına.
Yemeyeceğim.
Yesene.
Acı değil mi?
Ha, değil.
Acı olması gerekiyor yüzde yüz olduğuna göre.
Al ya kardeşim. Diyet bozmaz bu ya.
Merak ettiğim için yiyorum.
Tamam, bozmaz diyet.
Bu ne abi? He?
Zift, zift bildiğin.
Saf kakao.
Abi bu ne?
Bu arada harbi böyle ağzını uyuşturuyor biliyor musun? Siz tam yemediniz. Tam yeseniz.
Bir de yağlı gibi böyle. Hani sanki domuz yağı var içinde.
Hı. Domuz yağı.
Ama domuz o kadar kötü bir hayvan değil.
Bokunu yiyor ya abi.
Evet, kötü bir hayvan ama yani o kadar da eleştirme şimdi, şey yaparlar falan, hayvan severler. Domuz sever.
Domuz bokunu mu yiyor?
Tabii ki Gizem domuz bokunu yiyor.
Haram.
Biz o yüzden yemiyoruz ya, haram.
Ha, ben neden yeni de söylüyordum.
Kendi bokunu yiyor.
Kendi bokunu yiyor.
Niye aynı şeyi tekrarlıyorsunuz? Allah'ım çıldıracağım ya. Arkada yankı gibi şey yapıyorsun. Açamıyorum tırnaklarımdan. Tamam.
Ah.
Bunu da ben seçtim. Bu içinde yaban mersini var. Al bakalım o gün.
<laughs> Boktu o.
Ne olabilir ki en kötü? <laughs> Çok iyi.
<laughs> Bakayım.
Bak ben seçtim çünkü.
Wow.
Bunu ben aldım.
Ne deneyelim? Şunu istemiştin sen. Tuzlu.
Abi daha fazla çikolata yemeyelim ya mümkünse.
Tamam.
Ben tatlıyı çok sevdiğim için çok çikolata almışız bu arada.
Oo.
Dur sakın yeme. Şaka şaka.
Bu ne kadar kötü olabilir ki? Bir tanesi. Domuz yağlı. Çok güzel. <laughs> Ya bununla film izlenir, anladın mı?
Evet, bununla izlenir. Evet. Buna bakalım nasıl bir şeymiş. Bu ne lan?
Bakın ağzım peynir ayak kokuyor. <laughs> Ayaklı cips yediğin için. Böyle bir şey çıkıyor. İki tane çıkıyor bundan. Bakın bir tanesini burada parçaladı. Ne bu?
Kakao.
yüzde doksan dokuz olan mı bu? Ee.
Yüzde yüz kadar kötü olamaz da.
Tabii ki yüzde yüz kadar olamaz da.
yüzde doksan dokuzu
Bu video bir milyon izlenirse
Aynıdır bu yani yüzde.
<laughs> yani
yüzde doksan dokuzda yüzde yüzü üst üste koyup
yiyeceğim.
Bir dakikada yutabilirsin sen.
<laughs>
Bu arada misafirliğe gittiğinde nezaketen bunu masaya koyduklarını düşünsene, çikolatayı. Hani nezaketen koyuyorlar. Yani sen getirdin ya. Hep böyle misafirliğe giderken çikolata alırsın getirirsin, ondan sonra ulan hani çikolatayı getirin artık da yiyelim düşüncesine kadar. Her Türk buna kapılır bu arada.
getirmiyor bazıları. Arkadaşlar getirin.
Değil mi? Sinir oluyorsun. Yani o kadar para vermişsin, tatlı almışsın bilmem nereden. Getir anasını satayım yiyelim. Evet arkadaşlar, daha başka bir şey denemek istemiyorum. Yani bitti zaten. Benim en çok midemi bozan bir şu oldu. Hala daha kokuyor. Çok değişik kokuyor yani.
Abi dünyanın en kötü şeyi bak.
Yengeçli olan mı?
Hayatımda dünyada yediğim en kötü şey o yüzde yüz bitterdi.
Bu arada en kötüsünü söyleyeceğim. Bence en kötüsü bu jelibonlu. Hiç bildiğin şeker ve jöle.
Evet, bu da bu da kötüydü. En güzel ne diye soracak olursan şunu çok beğendim.
Evet.
Bu bayağı iyiydi. Şunu da beğendim. Şu wasabi.
O kadar beğenmedim ben onu.
Yani güzeldi yani. Giderdi. Bir de şu Kinder'in diğer çikolatası vardı ya.
Bu da güzel, evet.
Şu. Bu da iyiydi. Kahveli kolayı beğendim. Sen neyi beğendin?
Abi ben en çok Kinder'in şu ilk gösterdiğini beğendim.
Ha.
Bir de Pringles çok güzel.
Pringles evet güzel. Benim bu arada denemeyeyim ya, yazık günah.
yüzde doksan dokuzu denemeyecek misin?
Yani zaten yüzde yüzünü yedim. Yüzde doksan dokuzda ne olabilir ki yani, anladın mı?
Çikolata oldu her yer.
Bunu hiç...
Abi yüzde bir ne fark ettirebilir ben?
Ha. Yüzde bir ne fark ettirebilir? Hiç değilse bunu şey yapayım. E birine bir misafirliğe gittim ne?
Sevmediğin birine verirsin abi.
E sevmediğim birine <laughs> hediye edeyim. Yüzde sıfır çikolata, yüzde sıfır şeker diyor. Sıfır şeker lan.
Bak o gün cipsimizi çalıyor. Oradaki tek güzel şey oydu.
Hayır abi, masa kalabalık durmasın. Seni kesiyor.
Şimdi arkadaşlar e, büyük ihtimal videoda israfsınız ya. Oradan buradan geldiniz, bunları yemediniz, masada bıraktınız bir iki alıp diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar.
Bunları biz tabii ki ihtiyaç sahiplerine.
Biz bunları ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Yani mesela aynen.
Mesela ben falan.
Mesela buradaki tuzları o güne vereceğim. Şekerleri Gizem bugün gömer zaten videoda değilken. Ben kakaoyu falan yerim. Bu arada midem falan bayağı kötü oldu. Benim bir gidip istifa etmem lazım.
İstifa mı?
Evet, istifa.
Kime istifa edeceksin?
Tuvalete. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Olduğu kadar. Olduğu kadar. O gün ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs>
Abi merak ettim ben. Sadece merak ettim.
Bu merak etmiş halin mi senin?
Sa- sadece merak ettim. Lan niye çekiyorsun kardeşim? Çekme.